Çeken adam.
Evet sayın seyirciler, şu anda traktörü ağzıyla çeken adamın yanındayız. Ayhan Yılmaz. Şu an yüklen, evet ağzına alacak. Aldı. Evet. Çekiyor.
İnanılmaz. Evet sayın seyirciler. Çok müthiş bir görüntü.
Traktörü ağzıyla çekiyor. Evet.
Evet, şu an durumunuz nasıl? Konuşamam, konuşamam şu anda.
Tamam al.
Ağzınızdan çekiyor musunuz? Evet, evet. Gösterir misiniz? İnanılmaz. Gel kameraman. Gel.
Oh. El yok, el yok.
Kimse oturmuyor.
Bakalım.
El yok.
Kimse oturmuyor evet sayın seyirciler. Gördüğünüz gibi kimse oturmuyor.
Evet, gel.
Kasa da var, kasa da var. Çeksin. Evet, arkada da kimse yok.
İnanılmaz. Gel buraya gel.
Bir dakika, arkada da kimse yok evet sayın seyirciler. Ne kimse itiyor, ne kimse çekiyor. Ve çeken tek bir kişi var.
Evet.
O da Ayhan Yılmaz.
Mükemmel. Evet Ayhan Bey. Kendinizi nasıl hissediyorsunuz? Oo.
Konuşamıyor, dişleriyle çekiyor. Evet. Çok güzel, çok güzel, evet. Oh! Evet, işi abarttı. Tek parmak. Arkadan
Ayağınızla çekebilir misiniz? Ne? Ayağınızla. Ne ki?
Oh! Oh evet.
İnan.
Bravo, alkış, alkış, alkış. Oh, oh, oh.
Gel. Bitti.
Arkadan iten yok. Traktörü çalıştıran yok, çekiyor.
Hadi gidelim.